Selam arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Wacky Wizard diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda böyle potionlar üreterek, nasıl desem, içiyoruz, sonra kafayı yiyoruz. Şimdi ben şunu nasıl resetleyeceğim? Resetlen. Neyse. Ben biraz oynamıştım bunu, o yüzden şunu aldım. Bunlar direkt geliyor. Şunu bulman gerek. Peki şimdi ne ekleyelim? Bam. Brain. Spawn potion diyelim. Hadi içelim. Luk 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 luk. Aa, görünmez oldum. Biraz biraz görünmez oluyorum. Şimdi yeni şey bulmaya gidelim. Ne yaptım ya ben? Acaba buralarda bir şeyler var mı? Şu altta bir yer var. Burada da bir yer var. Game Club. Şey değil ya burası. Geçelim şuraya. Aha, bir şey gördüm. Balık. Ayıp balık Memo. Na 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 na. Evet. Balık. Güzel. Tatlı balık. Alalım şu balığı, atalım. Sonra sarmelanı atalım. İçelim. Ve aa, ne oluyor ya bana?
Ben hem görünmez oldum hem rengim değişti benim. Sudan çıkamıyorum. Reset. Ay bu ne? Çık. Allah Allah. Şimdi fairy. Sonra rotten sandwich. Spawn potion. Drink. Kendimi kakaladım. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Allah Allah. Ben zombi oldum. Hepinizi yiyeceğim. Like atıp abone olun yoksa hepinizin beynini yerim. Neyse reset. Allah Allah, çok tipsiz oldum. Şu parkurun sonunda var bir tane. Hemen onu almaya gidelim. Başlayalım. <laughs> Hoppa hoppa. Buraya geçebilir miyim? Geçtim. Aha da buradan da geçtim. <gasps> Güzel yerlerdeydim. Aa, patates kızartması. Nerede düştüm biliyor musun? Tam şurada. Buradan atlarken böyle düştüm. Şimdi. Kardeşim oradan başlamana gerek yok. Bence buradan direkt başlayabilir. Başlayabilirsin. Şu old school şey çok güzel ama param yetmiyor. Bana Robux atın. Benim Robux'a ihtiyacım var. Kardeşim geç. Kardeş düşüyorum. Aa, delireceğim. Boş ver. Benim adım Saldırgan. Ague. Ha? Ana. Ha tamam. Şey mi? Melon. Çamelon.
Benim yerim nerede? Benim yerim yok. Heh. Ben niye ışınlanmıyorum ya? Tamam. Şimdi Cool Noodle ve Giraffe Cool. Hakuna Matata. Guluk guluk guluk. Aa, ellerim kanlı, yay. Red Gold yapalım. Red Gold. Red Gold'dan çık. Şimdi de her şeyi ekleyeceğim. Bam. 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 İyi ki yapmamışım. İyi ki ben yapmamışım. Yoksa rahmetliktim. Oy, şansa bak. Adam iyi ki sen aldın. Yoksa ben şu anda yaşamıyordum. Bu oyun sıkıcıymış aslında. Ben niye bu oyunun videosunu çekiyorum ya? Bakalım buralarda bir yerde bir şey var mı? Neden var mı diye konuşuyorum ben ya. Hadi bulalım. Bul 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 bul. Niye bağırdım ben ya? Şimdi bağırmıyoruz. Sessiz sessiz. Bomba buluyoruz. Dynamite. Tamam, artık konuşacağım. Dinamit ve Giant Ear. Ne oldu? What? Yok. Bir tekrar içelim. Boğa. Tamam. Sildiğimize göre artık Dynamite, Fish, Chameleon ve Fairy'yi ekleyebiliriz. Luk luk.
You die. Hadi şimdi de insanları trolleyelim. Silin. Hayır, yanlış oldu. Yanlış oldu. Böyle yapalım. Selam abla. Abla bak sana iyi bir şey getirdim. Al. Abla sana bir şey getirdim. Al iç. Abla. Abla iç. Aman içmezsen içme. Abla sen... Ha tamam, burası benim yerim değil. Abla, abla iç artık, delireceğim. Neyse, dinamit. Bir tane daha dinamit. Bir tane daha dinamit. Ve son olarak bir tane daha dinamit. Çok güçlü bir explosive potion olmalı. Ablacığım al. Niye ben içtim? Hayır, hayır. Dinamit koy. Dinamit koy. Dinamit koy. Ve son olarak yine dinamit koy. Kim ister böyle güzel bir potion? Kim ister ablacığım? Ablacığım nasılsın ablacığım? Bak ücretsize satıyorum ablacığım, ablacığım. Ablacığım gel ablacığım. Ablacığım gel ablacığım. Ablacığım, ablacığım. Ablacığım. Burada da kimse buna kal. Umarım bana olmaz. Ablacığım, ablacığım. Yok oldu. Abacığım, abi. Abi. Abi al iç şunu ücretsize. Abi. Abi alın için şunu. Abi. Bu devirde güvenen insan kalmamış. Zaten patlayacak. Aba nasılsın aba? Aba. Cansu. Aa kızmış. Çok güzel. Oy. Aa içti. Ha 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 ha. Vak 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 vak.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Son olarak bir şey daha yapmak istiyorum. Şöyle videoyu bitireceğim. Na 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 na. Git. Hadi bye. Sadece bu olmamalıydı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Uf.